Herkese merhaba. Bugün CapCut ve Wink uygulamaları ile videonuzun kalitesini artıracağız. Videomuz bu şekilde. İlk olarak videoya size sonda vereceğim efekti bindirme olarak ekleyelim.
I don't wanna waste what's left.
Karıştırmayı seçtikten sonra bindirme seçelim.
Leading us, and love is
Tüm efektleri video boyu uzatmayı unutmayın.
Yeah, no, I don't
Ayarlayı seçip ayarları aynı yapalım.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the
Şimdi efektlerden nostaljik ışık efektini ve kenar pırıltısı efektini ekleyelim. Videoyu Full HD çıktı alalım.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Wink uygulamasına geçelim. Ultra HD seçelim. Buradan videoyu seçip bekleyelim.
Echoing around these walls, fighting to create a
Kaydetmeyi unutmayın. Video hazır. Abone olmayı unutmayın canlarım, izlediğiniz için teşekkürler.